Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pankek yapıyorum. Pankek için öncelikle derin bir kabımıza 3 adet yumurtamızı alıyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şekeri ilave edip yumurtalar beyazlaşana kadar çırpıyoruz. 3 su bardağı süt ekliyorum. 2,5-3 su bardağı da un ekliyoruz. Bir paket kabartma tozunu da ekliyorum. Bir paket de vanilyamız var. Onu da ekleyip iyice çırpıyoruz. Mikserimizle güzel bir şekilde çırpıyoruz. Evet, kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde akışkan bir kıvam olacak. Pişirmek için tavamızı ocağımıza aldıktan sonra pankek hamurunu böyle bir sıkma aparatına koydum. İstediğim boyutlarda sıkıp üzeri göz göz olunca çeviriyoruz. Pankeklerin bir kısmını da ortasına kahvaltılık çikolatayı koyup üzerine hamuru sıktım. Bu şekilde de içi çikolatalı olmuş olacak. Evet, pankeklerim artık hazır. Çok lezzetli ve çok güzel oldular. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.